Kendime sorduğum sorulardan biri partnerimde hangi özelliklere bakmalıyım? Gençken sevimli ve komik kızlardan hoşlanırdım ama yıllar geçtikçe, büyüdükçe zeki, sorumluluk sahibi ve anlayışlı kadınlar bana daha çekici gelmeye başladı. Çünkü gelecekteki çocuğumun örnek alabileceği, seven bir eşim olsun istiyordum. Ama her insan benim düşündüğüm şekilde düşünmüyor. Onlar hala kendilerine istedikleri her şeyi verebilecek kişiler arıyorlar. Bu yüzden karakterlerini veya kişiliklerini göstermeden önce kişinin banka hesabının içeriğine bakmaya eğilimli oluyorlar. Bugünün hikayesinde olduğu gibi. Tom, Rachel'la tanıştığında 20 yaşındaydı. Genç adam ilk işini kızın babasının ayarladığı departmanda temizlikçi olarak buldu. Genç adam Rachel'a delicesine aşık olmuştu. Bir gün tabii ki kızın keskin şekilde karşılık vermesine rağmen kıza ona olan aşkını ilan etti. Genç kadın saniyeler içinde adamla alay etti ve "Senin aylık kazancın benim günlük harcamalarım. Sen nasıl senin gibi biriyle birlikte olabileceğimi düşündün? Seni asla sevemem. Bu yüzden benden uzak dur ve kendi seviyende birini bul. Babamın şirketinden çık" dedi. Kadın çok gürültülüydü. Bu yüzden bütün çalışanlar Tom'u aşağıladığını duyabilirlerdi. Tom'un kalbi kırılmıştı ve kurumdan üzgün bir halde koşarak çıktı. O zamandan beri Tom'dan bir daha haber almamışlardı. 10 yıl sonra ikisi kazara birbirlerine alışveriş merkezinde karşılaştılar. Birbirlerini gördüklerinde şaşırmışlardı. Rachel onu hemen tanıdı. Ona "Nasılsın? Biliyor musun şimdi çok zeki bir adamla evlendim. Ayda 15 bin dolar kazanıyor. Hiç bu paranın onda birini kazandın mı?" dedi. Adam gözyaşlarını tuttu ve hiçbir şey söylemedi. Ansızın kadının eşi geri geldi ve hanımefendi daha ona tek kelime söyleyemeden kocası hemen Tom'a dönüp "İyi öğlenler efendim. Görüyorum ki çoktan eşimle tanışmışsınız. Ben Carter, tanıştığıma memnun oldum" dedi. Sonrasında Tom başını salladı ve "İyi öğlenler efendim. Evet, sizi de tekrar görmek güzel" diyerek cevapladı. Sonrasında koca eşine döndü ve "Sevgilim, seni patronumla tanıştırmak isterim. Kendisi üzerinde çalıştığım 100 milyon dolarlık projenin sahibi" dedi. Kadının tamamen dili tutulmuştu. Tom gülümsedi ve "Peki Bay Carter, gitmem gerek. Katılmam gereken önemli şeyler var. Sizi görmek güzeldi. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle" dedi. Tom oradan ayrıldıktan sonra kadın eşine "O senin patronun mu?" "Evet, kendisi çok mütevazı biridir ama hayatı oldukça üzgün. Bir kez bir kadına aşık olmuş ama kadının onu fakir olduğu için reddettiğini söylüyorlar. Bundan dolayı çok çalışmaya başlamış ve zeki olduğu için başarılı olmuş. Şimdi kendisi ayda milyon dolarlar kazanan zengin bir iş adamı ama hala oldukça yalnız. Görünen o ki kadın onun hayatında kötü bir iz bırakmış. Eğer kadın onu reddetmeseydi şimdi ne kadar şanslı olurdu, değil mi? Kadın gözyaşlarını tutamamıştı. Utanmıştı. Kazandığı şey acı bir dersti. Hepimiz her ihtiyacımızı karşılayan mükemmel biriyle birlikte olmak ister ama böyle bir kişi hiç var olmadı. Her zaman bize uymayan hataları ve kusurları olacak ama o insanı bu sebeplerden reddetmemeliyiz.